Merhaba arkadaşlar. Bu seferle Brawl Stars hadi başlayalım. Programdan çekiyorum. Oha! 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 Arkadaşlar! Sizin için oynayacağım. Mr.P ile oynayacağım arkadaşlar. Çok şanslıyım. Mr. P ile oynayalım. Arkadaşlar nasıl çıktı ya? İnanamıyorum. Bunun uçma bug'ı varmış arkadaşlar. Ama ya yapamayacağım. Çok iyiydi. <laughs> Benim montaj terse koyun vallahi ya. Ay. Şansa bak. Şansa bakın. İki maç sonra bitiririm arkadaşlar.
İyi öleceğim. Ama bu şans değil ya. Canım var arkadaşlar. Ondan iki. Tamam. Güzel maç. Bakın buradaki ücretsiz kutudan Mr.P çıktı. Ama bu kostüm var. Şey giymiş üstüne. Arkadaşlar ben bir şey yapacağım. Geleceğim hemen. Arkadaşlar döndüm, arkadaş çağırmak istiyordum ama çağıramadım. Ondan tek oynayacağız. Hesaplaşmayı alayım. Bilgisayardan video atamıyorum çünkü yüklü değil şey. Kanalım şey. Bunu bilmiyorum.
Tamam arkadaşlar, bu video bu kadardı. Bay bay. Arkadaşlar bay bay, yanlışlıkla durdurmuşum. Bay bay.